Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Son zamanlarda izlemenize çok ihtiyacım var. Videoma geçelim sevimli oyuncular Neslihan ve Burak çiftinden sizler için yine göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız güzel çiftten çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.